Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine bir oyun projesinden bahsedeceğim sizlere ve buradan RLY tokeni kazanacağız. RLY tokeni hem Ethereum hem de Solana ağı üzerinde olan bir proje. Tabii ki çekimlerinden nasıl kazanılacağına kadar her şeyi ilerini anlatmaya çalışacağım. Joyride arkadaşlar bir oyun aslında projesi. Web3 oyunları gerçekleştiriyor ve şu an Solitaire ile Trick Shot adında bilardo oyunları var. Bunlar aktif. Yakın zamanda Tennis Champs gelecek. Açıldığında bunu da paylaşırım. Böyle güzel oyunları var ve bunların hepsinde de RLY tokeni kazanacağımızı düşünüyorum. Ama şu an sadece şu iki oyun var ve bugün bu iki oyunu bahsedeceğim. Yeni çıkan oyunlarda olduğu süre zarf boyunca Telegram @biricoinmidedi duyuru kanalında da bunları sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Rally tokeni veriyor. Değeri bir tanesi 0.41 kuruş. Günlük girerken bile bir tane, 4 tane, 10 tane veriyor. Tamam mı? Rally tokeni. Onun için sadece hani oynamasanız bile giriş yaparak bile rally tokeni kazanabiliyorsunuz. Ama şu an çıkışlar Ethereum ağında olduğu için malum Ethereum'un da fee ücretleri yüksek olduğu için Solana ağını bekliyoruz. Solana ağı aktif olduğunda borsalarına çıkış yapacağız. Rally tokeni bütün global borsaların çoğunda var. Gate.io, KuCoin, Huobi gibi çoğu borsada var. MXC zaten hepimizde vardır, MXC gibi çoğu global borsada bulunan bir proje. Şöyle genel bir bakışa yaptığımızda da boğa sezonunda da Allah 10 liralara kadar <laughs> görmüş yani. 10 liraları kadar da görmüş bir proje. Yani düşünsenize 2 yıl sonra bir boğa sezonu oluyor ve şu an 40 kuruş olarak kazanmış olduğunuz rally tokenler 10 lira olmuş arkadaşlar. Günlük giriş yaparak 1, 4, 10 tane kazanmış olduğunuz rally'yi düşünsenize. 10 lira olduğunda 7 günün sonunda 10 tane mi ne veriyor? 100 lira kazanmışsın. Olmuş yani zamanında bu değerlere gelmiş. Onun için hani satmaktan ziyade tutmaktan yana olalım. 2 yıl sonra tekrardan yeni bir ATH yaptığında 10 liranın üstünü zorladığında 10 liradan satarsınız. Bilginiz olsun. Bu sadece benim kendi düşüncem açıkçası. Sonuçta bedava kazandığımız projeler bunlar. Bilginiz olsun. Şimdi oyunlara geçelim. Oyunları şöyle kısaca anlatayım sizlere. Ardından nereden ve nasıl çıkış yapıyoruz bunlara değinelim.
Solitaire Blitz arkadaşlar. Diğeri de bilardo oyunu. İkisi de aynı cüzdanı aynı şekilde bağlayabiliyoruz.
Önemli olan kısım her gün giriş yaptığınızda 2 RL'ye, 4 RL'ye toplam 7 gün boyunca da girerseniz 10 RL, aynı zamanda şu biletleri de ödülleri de veriyor arkadaşlar. Claim dediğinizde de otomatik olarak cüzdanınıza yansıyor. Her gün girmek gerekiyor. Oynamasanız bile her gün giriş yaparsanız faydasını görürsünüz. Şimdi burada tabii ki oyun seçenekleri var. 20 eğer RL'ye öderseniz bir kişiyle karşılıklı oyun oynuyorsunuz. Kim kazanırsa, kim daha çok puan toplarsa 35 RLY tokeni kazanıyorsunuz. Onun dışında burada diğer görevlerde, oyunlarda var. İşte mesela 4 biletle 16 oyuncuyla beraber oynayacağınız yarışmayı kazanırsanız 30 RLY'yi havuzdan pay alıyorsunuz. Aynı şekilde 500 bedava verilen şu 500 hani oyun parası diyeyim. RLY değil, herhangi bir şekilde çekilmiyor. Bunda 6 kişiyle oynarsanız 3 bilet hakkı kazanıyorsunuz gibi oyunlar var. Daha büyük oyunlar da var. 10 RLY ile 175 RLY'lik havuza katılabiliyorsunuz gibi oyunlar var. Burada shop kısmında o bedava toplayacağınız free claim kısmını toplayabilirsiniz. Her 4 saatte bir 15 adet buradan alabilirsiniz. Aynı şekilde davet ettiğiniz her arkadaşınız için de 10 RLY tokeni kazanabiliyorsunuz. Bunu da belirtmekte fayda var. Benim yaklaşık 2 aydan beri iki oyunda da biriktirmiş olduğum 2169 RLY tokenim var. Bunu da videonun sonunda cüzdan kısmına giriş yaptığımızda göstereceğim. Joyride Wallet üzerinde hem Ethereum, Solana çıkışlarını bekliyoruz. Solana çıkışları olduğunda daha az fee ile çıkış yapacağız. Ethereum fee'leri de gerçi düştü ama onun fiyatı da eğer düşmesi durumunda Ethereum olarak da çıkış yaparız. Ama şu an Ethereum fee ücreti yüksek istediği için herhangi bir şekilde çıkış yapmıyoruz. Gerek yok. Onun dışında arkadaşlar burada profil kısmı var. Diğer oyunla aynı. Onu da belirteyim. Profil eğer bilgilerinizi burada girerseniz ekstradan RLY tokeni kazanıyorsunuz. Yapmış olduğunuz oyunları burada görebilirsiniz. Profilinizi tamamlarsanız ekstradan RLY tokeni veriyor. Bilginiz olsun. Nasıl oynanıyor? Hemen bir tane bunu şu kısımdan oynayacağım arkadaşlar. 4 tane biletle oynayacağım. 30'luk havuza gireyim. Bir tane onu göstereyim. Şöyle play dediğinizde hemen 16 kişilik bir ekip oluşturuluyor. Burada diyor zaten birinci olursanız 14, 5. ve 8. olursanız 1 RLY tokeni kazanıyorsunuz. Play now diyorsunuz. 4 tane biletiniz varsa buna katılabilirsiniz. Onu da dediğim gibi günlük giriş yaparak kazanabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar 5 dakikalık süre içerisinde kırmızıdan sonra işte siyah gelecek ve büyükten küçüğe doğru sıralamamız gereken bir oyun. Şöyle görmüş olduğunuz üzere hani elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Buralarda olduktan sonra şurada haklarınız var.
Bunları aşağıya ilave edebilirsiniz. Büyükten küçüğe doğru sıralanacağını belirtmekte fayda var. As geldi mi hemen şuraya koyabilirsiniz. Birden de yukarıya doğru sol üst taraftakileri sıralıyorsunuz. Hemen şunu şöyle koyalım. Şuraya koyalım. 9'u şuraya koyalım. Kısacası bunların hepsini bu şekilde açmanız gerekiyor. Şöyle bakın ilerliyorum ve 8'i tamamladım mesela. Şu boşluk kısmına da papazla başlayıp devam edebilirsiniz. Tamam mı? 7'yi mesela buraya koydum. Tamam mı? Böyle ekstradan ekleyeceğim var mı bilmiyorum. Hemen şöyle devam edelim. 6'yı mesela şuraya koyabilirim. 3'ü koyamadım. 7. Şöyle 9'u koyabilirim. Bir papaz daha var. Onu koyacak yer yok. Yeni, eğer bu kısımda kart koyduysanız tekrardan buraya basabilirsiniz. Yeni kartlar yani karışmış olarak çıkacaktır karşınıza. Ama oradan hiçbir şey eklemeden eğer aşağıya bir şey koymadıysanız basmanıza gerek yok. Çünkü her basışınızda puan düşüyor. Ve hızlı olmanız gerekiyor. Şu an ben hani videoyu anlatıyorum diye hem birazcık yavaştan gidiyorum. Şöyle şunları da şuraya koyduk. Şu papazı da çekelim. Bunu da buraya koyarız. 8'i koyacağımız bir şey yok. Şunu şöyle koyalım. 9'umuz var. 8'i koyabiliriz. Papaz, bu papaz önemliydi aslında da koyamadık. Koyabiliriz. 7 lazımdı. Şöyle 5'i koyalım. 4'ü koyalım. Ha, kırmızı 4 lazım. Siyah 3. Bakın bunu şu an buraya ekleyebilirim. Aldım, bunu da buraya ekledim. 4, 4, 4'lerde kaldık. Oyunda daha artık hareket edemiyorsanız şöyle submit diyorsunuz ve submit score deyip 1800, işte toplamda da 1894 puan topladım. Kazanmış mıyım? Bakın bu bölümü geçmişim. Benden daha düşük toplamış bu arkadaş. Ve doğal olarak top 16'da top 8'e yerleştim. Burada görmüş olduğunuz üzere ekstradan oyun oynarsanız kazanacağınız görevler var. Onları da göstereceğim. Proceed kısmına tıklıyorum. Ve şimdi 15 saat içerisinde bu arkadaşla oynamam lazım. İşte play round 2 deyip bu şekilde oyun oynayabiliyorum. Oyun bu şekilde. Buna da tabii ki şuradan devam edebilirsiniz. Tamam mı? Bu şekilde Special Event kısmı var. Yeni her sezonda. Burada da arkadaşlar işte günlük giriş yaparsanız, puan kazanırsanız, oyun oynarsanız kısacası burada şu puanları topluyorsunuz. Bu puanlar da şuradaki şurayı doldurmanız lazım. Her doldurduğunda birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü kademeleri girebilirsiniz. Ve mesela 7. kademede 2 RLY tokeni veriyor. 11. kademede 4 veriyor. 17 işte veya da 20'ye kadar çıkarsanız ki zor, 50'ye kadar RLY tokeni veriyor. Bu birinci oyundu. Diğerine de geçelim hemen sizinle.
Diğeri de aslında benim sürekli oynadığım, hani Solitaire'yi çok oynamıyorum ama bu bilardoyu oynuyorum düzenli bir şekilde. Hem gruplara falan katılıyorum. İşte birebir oynuyorum. Buradan RL'ye kazandığım çok oldu. Onu da belirtmekte fayda var. Hoş da bir oyun açıkçası. Burada diğer oyunla bir ayrı ayrı 2 RL'ye, 4 RL'ye ve 10, toplamda 16 bakın buradan aldım. Bir haftada. Diğer oyundan da 16 tane aldım. Toplam 32 RL'ye aslında kazanmış oldum bir haftada. Bilginiz olsun. Onun için en güzel kısmı burası. Günlük giriş yapmak gerekiyor. Bunlar da otomatik olarak zaten cüzdanınıza yansıyor. Tamam mı? Burada yine aynı şekilde 6 RL'ye ödeyip 10 RL'ye kazanabileceğiniz bir oyun var. Diğer görevlerde yine aynı şekilde devam ediyor. Cüzdanlar aynı, cüzdanları aynı. Aynı hesabınıza girdiğiniz için. Bu nasıl oynanıyor? Bunu da hemen göstereyim. Mesela 6 RL'ye harcayarak bir oyuna dahil olayım. Bana burada birebir bir kişi gönderecek. Göndermeye de bilir. Searching diyorsa benden sonra dahil olan bir kişi benimle bu şekilde yarışıp kimin birinci olursa o 10 RL'yi kazanacak. Kaybedenin de 6 RL'yi olacak arkadaşlar. Bu da bildiğiniz bilardo oyunu. Burada yapmanız gereken en önemli şey şu. Eğer arkadaşlar iki tane topu birbirine vurdurursanız 100 artı puan alıyorsunuz. Bu iyi bir şey. Şu sarı istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Sarıyı kullandığınızda şöyle şuradaki 103 ileri gidiyor arkadaşlar. Bakın iki tane değdiği için 110 aldım. Şansına güzel oldu. Bakın 100'ü de aşağıya aktardım bu şekilde. Onun dışında mesela şunu hemen şu 60 puanı alalım. Tabi zaman da geçiyor. Onun için hemen oynamakta fayda var. Şöyle ya bildiğiniz bilardo oynuyorsunuz kısacası. Ve bütün topları sokmaya çalışıyorsunuz. Beyaz topunuzu yanlışlıkla sokarsanız iki hakkınız var. O iki hakkı da arkadaşlar mümkün mertebe doldurmamaya çalışın. Şunu sokabilir miyiz? Sokamayız. Şunu sokmaya çalışalım. Bulunan yerlere atarsanız da orada belirtilen sayıyı alıyorsunuz. 80 puan mesela. Bunu buraya sokarsam ben bu oyunu bırakırım. <laughs> Şöyle hadi bir deneyelim bakalım. Yavaş yavaş gönderelim. Sokamadık tabii ki. Zordu. Zor bir hamleydi. Bakın bir hakkım gitti mesela. Tamam mı? Bir hakkımı daha harcarsam oyun bitiyor. Kazanmış olduğum 290 puanla yoluma devam ediyorum. Şu 80'i vuralım.
Ne kadar yüksek puan alırsanız o kadar önemli arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir de şunu 100'e aktarabilirsek bomba olacak, güzel olur. Yani 500-600 puanı geçmeniz genellikle gerekiyor. Çünkü genellikle herkes o puanları geçiyor. Ah be. İki hakkı doldurduk. Bundan sonraki hakkımızda oyun biter. Önemli değil. Hemen şöyle 100 vuralım. Ardından şu 40'ı atalım. Bir de 80'i vuralım. 590 puanla oyunu tamamlayalım. Eğer 590 puandan daha fazla yapan olursa karşımdaki rakip o kazanıyor olacak. Tabii ki 25 saniye öncesinde bitirdiğim için küçük bir puan daha eklenecek oraya. Toplam puanım da şurada görmüş olduğunuz üzere 640 puan yaptım. En yüksek puanım da 992. Şöyle continue diyelim. Şu an oyuncu aranıyor. Oyuncu oynayacak. Bunun bilgisini de verecek. Eğer 640 puandan düşük olursa ben 10 RL'ye kazanmış olacağım. 6 RL'ye harcadığım için 4 RL'ye kazanmış olacağım. Bakın şurada Claim Reward kısmı açıldı. Gördünüz mü? Şöyle tıklayalım. Evet. İşte yüksek, yani her gün giriş yaparsanız, oynarsanız bu Claim Reward'ları bu şekilde topluyorsunuz. Mesela 2 gün giriş yapmışım. 3. gün. Bunların hepsini topluyorum. 4. gün. 5. güne gelmemiş. Bakın şu yukarıda claim'lar var. Bunları claim'lıyorum. Bunu da claim'lıyorum. Bunu da claim'lıyorum. 4. seviyeye geldikten sonra eğer 5. seviyede gelirsem 6 RL'ye de mesela buradan kazanacağım. Onun dışında buradaki görevleri tamamlamanız gerekiyor. Bu da bu şekilde. Aynı şekilde yine biletle oynarsanız 1 RL havuzundan faydalanırsınız. 2 kişilik oynanıyor ki bu güzeldir. Aynı şekilde 8 kişiyle 750 bedava oyun tokeniyle 8 kişiyle oynarsanız bilet kazanabiliyorsunuz. O biletlerle gidip bu oyunu oynayabilirsiniz. Gibi gibi, tamam mı? Büyük ödüllere de katılabilirsiniz havuzlara. Bu da aynı şekilde bilardo oyunu. Bu şekilde de oynanıyor. Bu şekilde de kazanılıyor arkadaşlar bu iki oyunda. Ama önemli olan her gün giriş yapmanız. Oynamıyorsanız bile her gün giriş yapın, RLY tokeni kazanın. Çünkü görmüş olduğunuz üzere 16, 16, 32 tane kazanabiliyorsunuz bir haftada. Şimdi dilerseniz cüzdan kısmına geçelim. Cüzdanda neler yapmamız gerekiyor? Nasıl çekeceğiz? İlerleyen dönemlerde Solana ağı geldiğinde nasıl çekeceğiz? Bunları en azından gösterelim arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere bu şekilde oyun oynanılıyor ve Joyride'ın yine açıklamalar kısmında wallet, yani cüzdanına giriş yaptığımızda oyunlara girmiş olduğumuz mail adresiyle arkadaşlar ya da telefon numarasıyla cüzdana bu şekilde bağlanacağız. Telefon numaramızı giriyoruz. Telefonumuza gönderilen rakamı yazıyoruz. Confirm diyoruz.
Ve cüzdanı bu şekilde girmiş oluyoruz. Web'ten girdiğinizde zaten otomatik olarak cüzdan adresinizi bağlamak isteyecektir. Bilginiz olsun. MetaMask'tan bağlanabilirsiniz. Rally'yi görmüş olduğunuz üzere burada var. Joyride token'in de ilerleyen dönemlerde geleceğinden bahsediliyor falan filan. Şimdi kazanmış olduğumuz rally'ler, o hesabımızda oyun oynamış olduğumuz cüzdanda birikmiş olan rally'ler burada. Withdraw kısmına geldiğimizde rally dediğim gibi hem Ethereum hem Solana ağında. Görmüş olduğunuz üzere coming soon diyor. Solana ağı aktif olduğunda çıkış yapmak daha mantıklı. Neden? Ethereum ağında çıkış yapmak isteseniz 2183 RLT'm var mesela. RLY'm var. Rally tokenim var. Bunun ben tamamını çekmek istesem Joyride Processing Fee'si 860, Network Fee'si 1163 ediyor zaten size 2167. Yani hani mantıklı değil. Bir de minimum çıkış 1500. Kısacası çok çok yüksek rakamlar. Onun için biriktirip beklemekte fayda var. Solana ağı gelsin, ondan sonra daha düşük fee ücretlerine Joyride fee'sini öderiz ve çıkışını yaparız bu şekilde. Bilginiz olsun. Onun dışında minimum çıkışlarda 1500 zaten çıkış olduğu belirtiliyor. Onun için arkadaşlar Solana'yı bekleyelim, biriktirelim mümkün mertebe. Ondan sonra zaten çıkışını yaparız. Bilginiz olsun. Yüksek şu an çıkış fee ücretleri ama dediğim gibi Solana ağından sonra bence bunu çok rahat bir şekilde düşürürler. Hatta dediğim gibi buraya cüzdanımızı bağlıyoruz. Belki otomatik olarak cüzdanımıza aktarma seçenekleri çıkabilir. Bunları ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Biz erkenden katılalım, biriktirmeye bakalım. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.